Zamansız gittin. Senin için dilek dileyen kalbimden. Kalbim hiçbir zaman dinlemedi beni. Sürekli seni istedi ve uykularında seni sayıkladı son bir hece gibi. Zamansız gittin. Beni sensiz bıraktın. Şimdi evin her köşesi bomboş. Kapılar açılmıyor. Ve senin odan öylece kalmış gibi hiç ses geçmiyor içinden. Ve sen geçmiyorsun. Zamansız gittin. Yüreğim halen ağlıyor arkamdan. Küçük bir çocuk gibi susmuyor ve susturamıyorum. Zamansız gittin. Beni küçük bir hasrete boğdun. Küçük değişime bakma. Bütün bedenimi sarıyor. Sanki bir hastalık gibi. Zamansız gittin işte. Zamansız gittin işte.